Aman aman, <laughs> aman Ramiz Bey.
Tamam kızım, tamam, tamam.
Ramiz Bey, böyle olmaz. Ben söyleyeceğim. Doktorum ben. Zaten anlamayacaklar mı?
Sakın ha, söylemeyeceksin. Bir gün, bir hafta, 10 gün gittiği yere kadar. Kimse öğrenmeyecek ailemde. Öğrenmeyecek. O kadar.
Of! Dondum, dondum. Bir sürü kitap aldım sana. Bak, sen bilmezsin bunları.
Bakayım.
Yalnız baba, bahçede bir gül tomurcuklanmış. Deli olursun rengine.
Yok ya.
Ne zaman ayaklanır baba? Az az, bir hava almalık en azından.
Birkaç gün sonra. Şimdi değil.
Ne yapalım? Birkaç günden sıkılacaksın yatakta. Sonra seninle yürüyüşlere başlayacağız ama. Etrafı gösterirsin bana. Buradaki hatıralarını anlatırsın ha?
Baba kız köyün altını üstüne getiririz değil mi?
Ha, bu işte ya. İşte bu. Karaeski ruhu bu.
Of. Kızım şu telefonu versene bana. Söyle yeğen.